Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen olun. Gülebilirsiniz. Kardeşlerim, bu bir özel yayındır. Hiciv yayındır. Doğaçlama, taşlama yayındır. Yerindedir, yerindedir. Hurşit, Hikmet, İbrikçi, sen neredesin? Hazır mısınız? Arkadaşlar, birisini yereceğiz. Bu şahıs sözde prof, özde bağnaz, yobaz olan bir tarihçidir. Sözde, sözde. Şimdi arkadaşlar bu şahıs Farslar Türk değildir demiş yani. Türk değildir demiş. üç dört gün önce bir yapılan bir yayında. Yayında. Şimdi biz bu e, zat-ı şahanesine bir cevap vereceğiz. Cevap vereceğiz. Yakışır değil mi Hikmet? İbrikçi, bu da senin taklidin ha, iyi mi? Şimdi arkadaşlar orijinal kaynakta. Dedim ya, tarih orijinal kaynakta ana belgeler olur. Ve bu tarihi yazanlara saygılı kalmak şartıyla. Şimdi bakalım Persler, e, Pers bölgesinde yaşayan, Türkistan'da yaşayan bu TACİKLER kim ya? Bu şahıs Türk değil demiş ya. Dur bakalım. Şimdi arkadaşlar kitabımızın ismi Revü Germanik. Basılı tarih bin sekiz yüz altmış bir'dir. Bunun betim araştırması. Etimoloji araştırmasıdır. Partlar. Partlar. Kayıtsız şartsız olarak Salt Turanlılardır. Burada Turan e, halklarının karışımı vardır. Buradaki boyların boyların kolları İskit kanıdır. İskit kanıdır. Ana isimleriyle Türklerdir. Ana isimleri Türklerdir. Bunlar aynıdırlar. Bu Türk İskit kollarının bazıları göçer olarak, bazıları da yerleşik hayattadırlar. Diğer bir Türk kolu olan Türkmenler asırlar öncesinden beri Pers'in ana bölgesinde yaşayanlardır. Yaşayanlardır. Aynı şekilde Moğollar, Moğollar da. Bunların diğer söylenişi, diğer söylenişi Hezarahlardır. Hazarahlardır. Hezarahlardır. Bahtiyar bölgesini, bölgesini kuranlardır. Her seferinde bu Turanlar, Turanların istilaları aynısı göçer Turanlarda da devam etmiştir. Engin yöreleri istilanın getirdiği sonuç buradaki Turan halklarının karışıp aile olmasıdır. Pers'teki TACİKLER de buna dahildir. Bu birinci kitaptır. Dedik ya, kısa geçeriz. Arkadaşlar, coğrafya, de l'Afrique, de l'Asie, de l'Amérique et de l'Océan tarihidir bu. Afrika, Asya, Amerika, okyanusların tarihi, coğrafyası. Louis Gregory yazmıştır kitap.
Pers Hanedanlığı hatırı sayılı bir derecede olup İran platosundan Kafkaslara, Hazar Denizi'ne, Türk, Türkistan'a, oradan, oradan Pers Körfezi'ne ve Hint Okyanusu'na, Afganistan'a, Belucistan'a kadar uzanır sınırları. Fransa'dan toprak olarak üç kat daha büyüktür. Büyüktür. TACİKLER soy olarak antik antik Medellerden gelirler. Medellerden gelirler. Bunların antik zamanlardaki isimleri Ihlatlardır. Bunların hepsi soy kütük olarak Turanların soyudurlar. Turanların soyudurlar. Bu Turanlar bütün bu Pers bölgesinin efendileridir. Efendileridir. Mede. Her çarşamba anlatıyorum. Orijinal kaynakla. İran Türk Turan'dır. Mede. Bakarsınız. Gelelim üçüncü kaynağa. Bilimsel araştırmalar. Transkafkasya, Orta Asya, Suriye'nin içindeki antropolojik çalışmalar. Ernest Chantre. bin sekiz yüz seksen dört. Tatlar. Tatlar. Diğer adlarıyla TACİKLER. TACİKLER. Bunun metini. Bu Tacik ismi Orta Asya'da ve Pers'teki söylenişidir. Bunların geldiği yer Orta Asya'dır. Bunlar Pers bölgesinde bölgesine göç etmişlerdir. beşinci asırda Kafkasya'nın güneydoğusunda efendilik kurmuşlardır. Bu, bu bölgenin ismi Dağıstan'dır. Bu bölgenin ismi Dağıstan'dır. Birinci ee, Sasanid Kralı ikinci Şapur'un zamanında Kuzey Pers bölgesi büyütülmüştü. Bu da Orta Asya'dan gelen göçlerle olmuştur. Bu tarihler üç yüz dokuz ile üç yüz seksen bir yılları arasıdır. Bu Tatların yani Taciklerin kök olarak şekillendikleri yer Hazar Denizi'nin kıyıları Derbent, Derbent, Kura, batıdaki Cevat bölgesidir. Bakü'de çok sayıda Tatlar vardır. Bakü'de çok sayıda Tatlar vardır. Bunlar endüstri dalında çalışırlar. Bunlara verilen isim Tatarlardır. Tatarlardır. Geçelim dördüncü kaynağımıza. bin dokuz yüz yılında yazılmıştır. Coğrafya bültenleri. Türkistan. Türkistan. Türkistan bölgesi ön çağlardaki Türklerin beşiğidir. Buralarda ön çağlardan beri yaşayanlardır. Yaşayanlar. Çok kollarda, çok kollarda olup aynı soydan gelenlerdir. Yerleşik hayattaki halkların, halklara tamamıyla, tamamıyla bileşimine, bileşimine Aryan orijinli deriz. Çok iyi Aryan orijinli deriz. Bunlar kök soy olarak Türklerdir.
Türktürler. Türklerle Moğolların karışımıdırlar. Türklerle Moğolların karışımıdırlar. Bu karışımdan olan ve günümüzdeki ismi ismi Sartes'tir. Bir tanesi Sarteslerdir. Sarteslerdir. Bunlar Türkistan, Kaşgar, Türkistan Çin'inde yaşayan koldurlar. Bu Sartes kolundan, bu Sartes kolundan iki büyük etnisite oluşmuştur. Birincisi Özbek, diğeri Taciklerdir. Taciklerdir. Ve bunların konuştukları dil Turan lehçeleridir. Yani Türkçenin lehçeleridir. Yani Türkçenin lehçeleridir. Gördünüz mü? Daha çıkartırız. Dört tane ana orijin kaynak. Tacikler kimmiş ya? Özbek Türk. Kardeşlerimizdir. Kardeşlerimizdir. İşte bu Zat-ı Şahane sözde Profesör Özde, Yab- Özde Yobaz, İbrikçi ailesinden gelen, dedim ya, dini ögelerle tarihçilik yapmaya çalışan bir şahıstır. Kaide alınmaz demiştik ya arkadaşlar, koyunun olmadığı yerde keçiyi Abdurrahman Çelebi derler. İşte bunlara da tarihçi, sözde tarihçi derler işte. Sözde tarihçi. Maalesef o ülkede her şey olursunuz ama rezil olamazsınız. Rezil olmak yoktur. Ama en kolay, en kolay olunan şey neydi? Neydi Hikmet? Ha, en kolay diyor profesör olursun diyor. Akademisyen olursun, doçent olursun diyor o ülkede diyor. İşte arkadaşlar tarih araştırmakta olur. Arşivlerde bakın arkadaşlar, Fransızca bileceksiniz, Latince'yi bileceksiniz, İngilizceyi bileceksiniz. Girip araştırmakta olur ve diğer diller arkadaşlar bakın. Diğer dillerle ve milyonlarca kitabın içinde Türk Turan tarihini araştıracaksınız. Çünkü oraya giden bütün gezginlerin, kronikçilerin, coğrafyacıların, haritacıların, budun betimcilerin, arkeologların, dil bilimcilerin, tarihçilerin ne kadar yazmış olduğu belgeler varsa onları çıkartacaksınız. iki bin beş yüz yıldan beri. Her çağda yazılmıştır. Dedim ya, milyonlarca kitap vardır. Tarih Türk Turan'a başlar. Türk demek adamların birliği demektir. Adamların birliği demektir. Uygarlıklar kurucusu demektir. Dilin atası demektir. İnsan zekasını geliştiren toplum demektir. Bunlara verilen isim Navatallar, Manaslardır. Manaslardır. Kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. İşte Türk Turan toplumu akraba olan, kardeş olan, kandaş olan toplumdur. Dedik ya, kuzeyin güneyinde karışım vardır. Hindistan'da olmuş dedik. Çin, Türk Turan'ın küme, kümelendiği yerdir. Ana bölgesidir arkadaşlar, unutmayın. Buradan dağılımlar olur tabii. Dağılımların olduğu yerdir burası. Onun için Türk Turan tarihini bakın arkadaşlar, öyle bir şeydir ki girdiğiniz zaman bütün dünyayı kapsar. Bütün uygarlıkları kapsar. Bakın tek başıma dünyanın üzerine yürüyorum. Ben ki Cengiz Han gibi cahilimdir ha. Aşık Veysel gibi cahilimdir ama Necden Tevfik gibi tümlerim. Tümlerim. Bu sözün manası derindir. Manası derindir. İşte adam gibi tarihçi olmadığı için, adam gibi tarihçi olmadığı için çıkar böyle ortaya. Neymiş efendim? Ee, Türklerle Araplar savaş etmemişler, savaşmamışlar. Düşün, bin altı yüz kırk bir yılında başlamıştı bu savaş arkadaşlar. altı yüz kırk bir yıl. altı yüz kırk bir. Halife Osman'ın oğlu Said tarafından başlatılmıştır. Türk-Arap savaşları arkadaşlar yedi yüz elli yılına kadar sürmüştür yani. yedi yüz elli yılına kadar. Düşünebiliyor musunuz yani? Ya yedi yüz elli yılına kadar arkadaşlar. Bu tarihten bahsetmezler. İşte bu Arapların kuzeye çıkmasında Arapları en büyük darbeye vuranlar Peçeneklerdir işte. El Cerrah'ın kellesini almışlardır. El Cerrah'ın. Ve oradan Musul'a kadar inmişlerdir. Hiç bunlara bahsetmezler bu yobaz. Değil mi? Özünde, bunlar özünde yobazdır. Çünkü dini dürtülerle gelmişlerdir. Arkadaşlar bakın şunu söyleyeyim. Türk Turan tarihine girdiğiniz zaman dinleri bir kenara bırakacaksınız yani. İdealist olacaksınız. Çünkü dini e, ögelerle, dürtülerle gelen insanlar Türk Turan tarihini anlatamaz. Ancak aldığı o dinin ögelerinde kalırlar. Onun dışına çıkamazlar. İnsanları ötelerler. Ötelerler. Bu yayın, bu yayın çok ağır bir yayındır arkadaşlar. Bakın anlayana. Anlayana. Ben onu söylüyorum. Kimseyi ötelemeyin. Kimse. Bakın oradaki bütün toplumlar arkadaşlar hepsi Türk Turan akrabasıdır. Akraba olan toplumdur. Akraba olur bunlar ya. Dedik bu şahsa bir cevap verelim. Zat-ı şahanelerine. Neydi? İsmi neydi bunun ya? Kaşağın mı? Taşağın mı? Ha, evet evet. Hikmet, Hikmet ne diyor? Ne diyor? Ya bu ibrikçi takımından diyor. İbrikçi takımından sözde tarihçi diyor. Sözde tarihçi. Arkadaşlar bakın. Bu şahsa cevabını verdik. Verdik. Türk Turan ne demek oldu artık? Anlayana. Anlayana arkadaşlar. Yayın biraz uzun oldu. Uzun oldu. Ama dedim ya işte arkadaşlar. Bu tip insanlara cevap vermek gerekiyor. Cevap vermek gerekiyor. Çünkü dedik ya, koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi'yle işte bunlar da çıkarlar bu şekilde kendi kafana göre insanları ayırt ederler yani. TACİKLER bizden değil. Tacik Özbek Türk de sen necesin bu adam derler. Sen necesin, ne hecesin, uyruğun nedir derler. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Bunu bilir, bunu söylerim. Hepiniz birbirinizi sevin. Kimsenin kimsenin üstünlüğü yoktur. Türk Turan dünyamızda yaşayan herkes kardeştir, akrabadır, soydaştır. Ulu Çınar'ın dalları budaklarıdır hepsi. Dünyanın her tarafında, her tarafında. Sakın dini ideolojiyle bakmayın tarihe. Türk Turan tarihi bambaşka bir şeydir. Dinlere inansan saygımız vardır. Onu bir kenara bakın. Dinleyin tarihi, orasında. Niye inansın yani?
Ama özünde hepiniz birsiniz. Akrabasınız. Bilin bunu ya. Bilin. Ki bu tiplerde bu İbrikçi takım ne demişti? Türkler Anadolu'ya bin yetmiş birde gelen diyen takımdır. Takımdır. Unutmayın, Anadolu ezelden beri Türk'ün yurdudur. Ezelden beri Türk'ün yurdudur. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Saygılarımla.